29 Ekim 1923'te ilan edilmişti Cumhuriyet ve bugün Cumhuriyet tam tamına 100. yaşında. Bugün Cumhuriyet'in doğum günü. Cumhuriyetimizin doğum günü kutlu olsun. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın geleneksel olarak düzenlediği üye buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Türkiye ekonomisine büyük katkılar sunan sanayicilerimiz bugün bizlerle. Antalya Valimiz Sayın Hulusi Şahin'in konuşmasını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Törenimize katılımı ve yaptığı bu güzel anlamlı konuşma için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e teşekkür ediyoruz. Antalya Genç İş İnsanları Derneği'nin olağan genişletilmiş üye buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli konuşması için Sayın Yunus Yener'e teşekkür ediyoruz. Başarılı meslek hayatlarına verdikleri tüm emekler için mühendislerimizi tebrik ediyor ve plaket törenine geçiyoruz. İkinci plaketimizi Levent Kimya Bilgi Teknolojileri Müdürü ve ERP temsilcisi Sayın Yusuf Ünal'a takdim ediyoruz.